Amazon Merch'te ürünlerinizi tüm dünyaya satmak istiyorsanız ve bunu sadece sıfır sermayeyle yapmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Herkese selam arkadaşlar. Ben Akın Yılmaz. Sizlere bu kanalda sürekli olarak kendi işinizin ve hayallerinizin patronu olabilmek ve özgürlüğünüzü kazanabilmek ve arka tarafta pasif gelir kaynakları üretebilmeniz için gerçekten Türkiye'de neredeyse hiç kimsenin çekmediği videolardan ilkini çekiyorum. Zaten bunu 2 yıl önce de çekmiştim ama inanılmaz derecede sorular geldi. Onun üzerine de artık Amazon Merch ile ilgili bu videoyu çekmek zorunda <laughs> kaldım sizler için. Bu videoda arkadaşlar sizlere dünya Amazon FBA'di, arka tarafta tonlarca dokümanda, ürünü almakta, Çin'den gönder, hiçbir şeyle uğraşmadan sıfır sermayeyle bu videoyu izleyerek sonuna kadar izlediğinizde kendinizin Amazon'da hesabınızı açabilir, ürünlerinizi tüm dünyaya satabileceksiniz. Nasıl mı? Şimdi adım adım yaptıklarımı izlerseniz nasıl olduğunu anlayacaksınız. İlk önce göstereceğim iş modelinin adı arkadaşlar dropshipping değil, print on demand, yani talep üzerine baskı. Bu nasıl bir süreç arkadaşlar? Bu şöyle bir süreç. Burada görmüş olduğunuz gibi bizim tasarımlarımız var ve bu tasarımlar üzerine şöyle bir şey yapıştırıyoruz ve müşteri satın aldığı zaman gelip bunu Amazon'dan alıyor. Amazon bunun üzerine baskısını yapıyor, müşteriye gönderiyor. Diyelim ki bize bu tişört için 10 pound bizden alıyor. Biz bu tişörtü 20 pound'u satacağız. 10 pound bizim olacak, 10 pound onların olacak. Biz hiçbir şeyle uğraşmadan kargosuyla, ürünün takibiyle, müşteriye gönderimiyle bütün süreçlerde Amazon uğraşacak ve biz oturduğumuz yerden sadece tasarımlarımızı satacağız. Bu mümkün mü? Mümkün. Ama tasarım yapmasını bilmiyorsanız ne olacak? Hiç sorun değil. Aşağıda yorumlarda ben de buradayım yazarsanız arkadaşlar bana Instagram'dan bunu yazdıktan sonra yazın. Size ücretsiz olarak bu ücretsiz tasarımı vereceğim ve ilk tasarımınızı bu şekilde yükleyerek sizler de internetten para kazanmaya başlayacaksınız. Çünkü değişen Türkiye'de sürekli hayatın zorlaştığı süreçlerde artık yurt dışından para kazanarak Türkiye'de çok daha rahat bir şekilde yaşayabilir. Ülkeye arkadaşlar yabancı para birimi sokarak ülkenin ekonomisini düzeltebiliriz. Ve bunu hep beraber birlik olursak hem kendi hayatımızdaki yaşam standartlarını artırabilir hem de ülkemizin yaşam standartlarını <laughs> ilerletebiliriz. Ben Londra'da yaşıyorum, İngiltere'de biliyorsunuz ama sonuçta orası benim ülkem ve nerede olursam olayım ülkemin yanında olmak zorundayım. Ve sizin desteklerinizle, bu videoyu beğenmenizle, paylaşmanızla da daha çok insana bu bilgileri ulaştırarak onların da kazanmasını ve ülkemizin de kazanmasını sağlayabiliriz dedikten sonra şimdi başlayalım yavaş yavaş. Ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Süreçler nasıl? Hiçbir şey bilmiyorsanız hiç sorun değil. Ben hepsini adım adım göstereceğim. Şimdi ilk önce arkadaşlar yapmamız gereken şey, illa Amazon'a tonlarca şey yapmamıza gerek yok. Sadece Amazon Merch'e geleceğiz. Amazon Merch'e kişisel bilgilerimizi girerek sisteme kayıt olacağız. Bu kadar basit bir süreç. Ben eğitim içerisinde bütün aşamaları gösterdim ama buradan gerçekten gösterecek çok detaylı bir şey yok. Kişisel bilgilerinizi, isminizi, şirketiniz varsa şirket bilgilerinizi ve e-mail adresinizi yazarak sisteme kayıt oluyorsunuz. Amazon bir iki kaç gün içerisinde size geri dönüş yapıyor ve hesabınızı onaylıyor çoğu zaman.
Eksik ya da yanlış bilgi vermediyseniz sonra ödeme altyapısını ekliyorsunuz. Hangi banka kartıyla ödeme almak istediğinizi. Bu kadar arkadaşlar. Sonra bu panel karşınıza çıkıyor. Bu panel karşınıza çıktıktan sonra yapmanız gereken tek şey buraya Add New Product diyorsunuz. Şuradan Create bölümüne geliyorsunuz arkadaşlar. Create bölümüne geldikte dikkat etmeniz gereken şey PNG formatında olacak. 4500 pikselin üzerinde olmayacak arkadaşlar. Yani olabilir ama 25 MB'ın üzerinde bir dosyada olmayacak. Burada size görmüş olduğunuz gibi farklı farklı modeller veriyor. Hangisini satmak isterseniz. Ben diyelim ki buradaki senaryoda arkadaşlar bu deneme yeni hesap olduğu için çok fazla bir şey vermiyor bize. Buradan Manage bölümüne geldiğinizde arkadaşlar yapmış olduğunuz işlemlerin süreçlerini görüyorsunuz. Bakın bir tane yüklemişiz. Hala sisteme yüklenme aşamasında. Analiz bölümüne geldiğinizde arkadaşlar kazanmış olduğunuz para birimlerini buradan detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Dashboard'da da sizin ürünlerinizin ne kadar listelendiği, ne kadar ürün listeleyebileceğinizi görüyorsunuz. Bunlar zamanla sürekli olarak yeni hesaplarda çok fazla limit vermiyorlar ama zamanla satış yaptıkça bu limitinizi arttırıyorlar. Hikaye bundan basit ve dünyanın hemen hemen her yerine Amazon'a satış yaptığı yerlerde ürünlerinizi satabilirsiniz. Şimdi Create bölümüne geliyorsunuz. Amazon Merch'e kayıt olduktan sonra arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Benim size vermiş olduğum aşağıda yorumlarda ben buradayım yazarsanız arkadaşlar Instagram'dan Okyanusi Akın Yılmaz'dan alabilirsiniz bu size vereceğim PDF formatını. Buraya geliyorum ben desktop bölümüne. Tabii sizler nerede artık saklıyorsunuz. Ben buraya tıklıyorum. Open diyorum ve direkt otomatik olarak arkadaşlar tişörtün üzerine gelecek bu tasarım diğerlerinde. Ben şu an bunu seçiyorum. Edit Details bölümüne geliyorum ve buradan artık nereye koymak istiyorsam diyelim ki buradaki senaryoda şuraya koymak istiyorum. Buraya koyduktan sonra farklı renk seçenekleri de var. Bakarsınız hangisi hoşunuza gidiyorsa. Ben buradaki senaryoda sadece siyah renk olarak bırakacağım. Sizler farklı renkte yapabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken bu yazıları ya da renklere bölündürecek farklı renkler seçmeyin. Mesela bu baskıda çok kötü çıkacaktır çünkü. Şu anki senaryoda görmüş olduğunuz gibi UK marketi olarak gözüküyor. Ben bunu şu an estimate olarak 19.99'a satıyorum. Ve burada dikkat edilmesi gereken trendleri takip edin. Mesela Kraliçe var şu an, Halloween geliyor arkadaşlar, Black Friday geliyor. Bunlarla ilgili trend olan tasarımlar yaparsanız da satışlarınız inanılmaz derecede artacaktır. Her şey bittikten sonra arkadaşlar bundan sonraki süre içerisinde buraya title'ını yazacaksınız, ürünün açıklamasını. Buraya markanızı yazarsınız. Markanız yoksa da kendi adınızı olarak kullanabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi açıklamalarla ilgili insanlar bunları neden almalı ile ilgili bir ufak yazı yazarsınız. Eğer bilmiyorsanız ne yazacağınızı burada ekranı şu an durdurarak bir yere not alabilir ve bu şekilde arkadaşlar aynalarını sizler de kendi tasarımınızda kullanabilirsiniz. Sadece ufak tefek buradaki bazı şeyleri değiştirebilirsiniz. Mesela burada Unicorn Power yazıyor. Herhangi bir şekilde burada unicorn'la ilgili bir şey yok. Sizin bunu çıkartmanız ve onun yerine mesela Unicorn Cat yazabiliriz. Buradaki süre içerisinde mesela çünkü şu an cat yazıyor fotoğrafta. Cat yazabiliriz. Sizler de tasarımınıza göre ufak tefek düzeltmenizi yaparsınız. Ve searchable olarak buradan işaretliyorum. Publish diyorum. Eğer her şey tamamsa arkadaşlar Publish bölümüne tıklıyorum ve süreç bu kadar basit. Türkiye'de bu işi inanılmaz derecede Amazon FBA, Amazon FBM, arka tarafta farklı farklı diğer iş modellerini O kadar zorlu bir süreç olarak ilerletiyorlar ki arkadaşlar, ne yazık ki yeni başlayan, bu işten para kazanmak isteyen ve kendini finansal özgürlüğünü kazanmak isteyen bütün girişimci arkadaşlar her zaman korkuyor ve geri çekiliyor. Fakat yurt dışında yaşayıp gerçekten bu işi derinlemesine ticaret olarak yapan insanlar için bu kadar basit. Bunu sizler de yapabilirsiniz. Sadece yanlış bilgilerle yapıldığı için sizlere her zaman bu işlemler bu kadar zor gösteriliyor ki halbuki <laughs> görmüş olduğunuz gibi 3-4 dakika içerisinde bu süreci tamamladık ve şu an bu listelemiş olduğumuz ürün tüm dünyada satışta ve Amazon gibi dünyanın en büyük satış marketinde sıfır parayla, sıfır sermayeyle gerçekten benim arkadaşlarım aylık 20.000 sterlin üzerinde para kazanıyor. Nasıl mı oluyor? İşte bu kadar basit arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey sadece buydu. Bunu yaptıktan sonra yapacağınız bir şey yok. Ürün listelemeye geliyor. Ürün listelendikten sonra da direkt Amazon'a bu şekilde yükleniyor ve Amazon'da kaça satıyorsunuz arkadaşlar? Müşteri alıyor. Tasarımı Amazon alıyor, basıyor, müşteriye paketleyip ertesi gün kaçıncı gün ise gönderiyor ve sizler de diyelim ki Amazon tişörtten 10 pound para alıyor. Biz 20'ye satıyorduk arkadaşlar. 10 pound da bize kalıyor. Yapmanız <laughs> gereken tek şey şu: banka bilgilerinizi sisteme ekliyorsunuz ve paranız hesabınıza düşüyor. Bu kadar basit ve bu kadar kolay. Gerçekten Türkiye'de bu işi dünyanın neresinde olursanız olun çok rahat bir şekilde oturduğunuz yerden yapabilir. Sizler de kendi finansal özgürlüğünüzü çok rahat bir şekilde sağlayabilirsiniz. Amazon Merch Türkiye'de gerçekten çok bilinmediği için çok yeni bir market. Eğer bunu yaparsanız arkadaşlar gerçekten insanların sürekli olarak saldırmış olduğu marketlerden geri çekilerek buradaki zenginliği sıfır sermayeyle kazanabilirsiniz. Ve gerçekten ve gerçekten bu vermiş olduğum PDF'i de yüklemek istiyorsanız da bana Instagram'dan Okyanusi Akın Yılmaz'dan sistemde yorumunuzu yaparak arkadaşlar burada olduğunuza dair ücretsiz olarak bu tasarımı da alabilirsiniz dedikten sonra bu işi gerçekten detaylı olarak yapmak istiyorsanız da Okyanusi Üniversitesi'ni kurduk sizler için arkadaşlar. Okyanusi Üniversitesi'nde bütün bu platformları Amazon, eBay, Facebook Marketplace, Shopify, Etsy ve aklınıza gelebilecek YouTube'dan Podcast'e kadar bütün eğitim içeriklerini sizlere bir başlık altında anlattık. Hepsini adım adım yaparak şu an yarım milyon üzerinde 173 ülkede öğrencimiz oldu ve gerçekten artık milyonların üzerinde paralar kazanmaya başladılar. 18 yaşından 68 yaşına kadar bu işi yapan öğrencilerimiz ve müşterilerimiz var. Sizler de bunlardan biri olabilir. Kendi finansal özgürlüğünüzü kazanabilirsiniz. En önemli şey şu arkadaşlar. Siz uyurken bile para kazanamıyorsanız hayatınızın sonuna kadar çalışmak zorunda olacaksınız. Ne kadar para kazandığınızın ya da ne kadar çok daha iyi bir işte olduğunuzun hiçbir önemi yok. Eğer siz o işe gitmeden para kazanamıyorsanız ne yazık ki ömrünüzün sonuna kadar çalışmak zorunda kalacak. Sevdiklerinizle, ailenizle, arka tarafta yapmak istedikleriniz, hobilerinizle ve diğer diğer özgürlüklerinizden uzak kalacaksınız. Ve gerçekten hayat çok kısa. Hele özellikle bu şeyler için. Hayatınızda kendinize anlam katacak zamanları yaratabilmek için ilk önce finansal özgürlüğünüzü kazanmanız gerekiyor. Ve kendinize güvenin. İnsanoğlu dünyada inandığı her şeyi yapabilir. Unutmayın, her zaman ama her zaman sınırınız gökyüzü olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik kendinize esenlikle bakın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.